Söke'de sabaha karşı büyük bir fırtına yaşandığı görülüyor. İşte gördüğünüz çatı Söke çayı içinde. Şu karşıdaki gördüğünüz binanın çatısının bir kısmı. Arka taraftan kopan çatı Söke çayının içinde durabilmiş. Artık siz düşünün Söke'de o saatlerde yaşanan fırtınanın etkisini. Bu arada Söke Belediyesi Parklar Şefi Yavuz Abrinç ağaç kırılmalarının olduğunu, çatıların uçtuğunu belirtti. Ekipleri hemen göreve çağırdığını söyleyen Yavuz Abrinç, ağaç dallarını ve çatıları kaldırmak için harekete geçtiklerini dile getirdi.